Selam, ben Berking ve yepyeni video hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Ragnarok serimizin ikinci bölümüyle birlikte karşınızdayım. Ben yani önceki bölümü izlediyseniz ben size anlatmıştım. Benim Equus'lerle veya işte Unicorn'larla ilgili bir problemim vardı. Hatta önceki bölüm gördüğümüz 145 seviyelik Unicorn'u bu yüzden evcilleştirememiştik. Ve şimdi bir 3 GB'lık bir güncelleme oldu ve bunun sonucunda bunu düzeltmişler. Ben denedim ve evcilleştirebiliyoruz. Hatta bir ama şu an göremiyorum. Onu evcilleştirmeye gideceğiz. 145 seviyeymiş. O zaman hadi gidelim yani. Şu anlık bir şey yapmayacağım. Onu direkt evcilleştirip gelmeyi planlıyorum ama şimdi 16 tane yeter mi bilmiyorum. Yolda biraz daha alalım bence. Çünkü alabilir miyiz yavrusunu bilmiyorum. Bu arada ben test ettim, unicornlar saldırıyor anlamadığım şekilde. Acaba yeni mi eklendi Ragnarok'la birlikte? Bilmiyorum. Bir de mikrofonu attım, yeni bir kulaklık aldım. Baya güzel. Markasını söylemeyeceğim. Fotoğrafını koyarım ekrana büyük ihtimalle. Tamam, ben oraya doğru gideyim o zaman. Buraları keserim büyük ihtimalle. Şimdi ah tamam. Buralar havuçlar bulduk. Ama unicorn bulamadım. Acaba uzaklaştım yine ya. 29 hani yeter mi ki acaba? Valla çok oynamadım verimliliklerle falan. Ya da oynamış hatırlamıyorum ya. Oynamadım diye biliyorum ben. Neyse deneyelim. Olmadı mı bir tane biraz daha toplarız yani, bir şey olmaz. Bu arada inşallah şeyin sesi yansımıyordur vantilatörün. Çünkü yani havalar gerçekten çok sıcak. İzmir kaç derece bilmiyorum. Ama yani yanıyoruz yani burada. Yanıyorum yani. Yemin ederim alev aldı götüm yani. Yani havuza giriyorum, denize giriyorum. Etki etmiyor abi. Korumuyor ki. Ne yapsa aşağı mı insek? Dur bakayım. <gasps> Zaten inmek zorunda kaldık şu anda istemesek de. Oh, ölmedik tamam. Biraz bir iki tane falan yesek yeter herhalde. Şimdi bulmayı deneyeceğiz ondan. Burada bir yerde diye hatırlıyorum ben ama burada bir yerde olması lazım ama son ölüm burada ölmüşüm. Ha işte buradaydı ama geldiğim zaman, ama şu an yok. Anlamadım. Bu tarafa doğru kaçmış olabilir. Çünkü bu tarafa doğru gidiyordu beni öldürdüğü zaman. Bu bayıltıyor, bir de sonra öldürmeye başlıyor. Anlamadım ben. Biraz saçma olmuş o. Bu arada Giga var bu. Onu size gösterdim mi hatırlamıyorum. Aha. Vallahi gördüm. Vallahi gördüm. Vallahi gördüm. Seviyesi çok güzel. Onun için aslında çok bunu ama sıkıntısı yavrusu var. Tamam. Şimdi yavrusu ters tarafa bakarken onu avlamamız lazım. Çünkü yavrusu gördüğü zaman o da görüyor. Şimdi bu şekilde olması lazım ya. Dur lütfen dur. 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 Şu an hayır. Yavrusu görecek.
Belirli bir mesafe olduğu zaman pek bir sorun olmaz. Ne oldu? Niye koşuyorsun lan? Koşma koşma. Niye ya şey gırlıyor mırlıyor bir şey yapıyor. Şundan tırsıyorum ben. Ona yaklaşamıyor. O da geliyor şerefsiz. O görürse biteriz ama o görme. Lütfen görme beni. Görme. Ağzına sıçayım, gördü ya. Evet, ikinci bir arama daha oldu. Evet, bu arada bana saldırdı demin yani. Terör girişiminde bulundu bana. Aha, yavrusu yok. Tamam, ben bunu rahat evcilleştiririm o zaman. Neredesin? Aha, buraya gel. Ağzına sıçayım, dursaydı keşke gitseydim. Dur lütfen, dur. Dur dur. Ama ne daha yakın binmek için, şaka mısın sen? Oğlum daha nasıl yakınlaşayım? Oha, dibine girdim, dibine dibine, ağzına girdim, ağzına ağzına. Nereye git? Şerefsiz nasıl kovalıyor bir de. Ne yaptı lan? Sıçtı bir de. Ama yapma işte böyle. Uzaklaşıp durma. Abi daha nasıl yakına gideyim ben? Götüne girdim zaten. Yavrusu ortalarda yok ama o biraz sorun. Çünkü onu da alacaktım. Ama aptal yavrusu da geldi. Evet. En azından yırtıcı yok yakında. Ve bu onun evcilleştirmek için iyi bir şey. Eğer tepinmeden verirseniz sizi atar. İlk önce tepinmesini bekliyoruz. Sağ altta diyecek zaten. Bakın göstereceğim ben size. Şimdi evet. Acıkmadı ama. Evet. Acık. Çak mı kendisi? Artık. Heh. Evet. Ve geldi. Bunun ismini ne yapsam? Ne yapayım? Şey yapayım ya. Katıra yapayım yani. Ne olabilir ki? Katıra. Of, çok güzel. Bir dakika, statlarına bakalım hemen. Oha, çok iyi. Çok iyi, çok kullanışlı. Max seviye olması ayrı bir şey. Bir de bunun yavrusunu alalım şimdi. Evet. Aha, orada. Ama aynen o. Gel bakalım. Bu bayağı basit oldu. Bunun içine yemekleri koyarak bunun gelişimini sağlayacağız şimdi. Tamam, hadi ye hadi. Şimdi biz buna nasıl ilgi istemesini diyor, 3 dakika diyor. Bu da buna benzer yakın özelliklere sahip. Güzel, 2 tane unicornumuz var artık. Şimdi o zaman eve gidelim. Bir de bir şey diyeceğim. Unicornlara eğer verilebiliyor mu? Equus eğri yapılabiliyor galiba. Ama ben ya 20 seviye olmamışım. Gel. Bir de birazcık ben acaba level almamı arttırsam mı diye düşünüyordum ama çok güzel. Çok iyi. Tamam, narkoberi sorunumuz olmayacak. C basınca bir şey oluyor mu? Böyle kalkıyor. X'te yok. Z yok. Kontrol yok. C de böyle kalkıyor.
Güzel. Çok iyi. Yani böyle bir canlıyla başlamamız bayağı rahat olacak bizim için. Çok güzel oldu. Ama bizim ha geliyor, tamam. Korktum. Şimdi bir de bir ton eve kadar yürüyeceğiz. Bu arada dakikaya bakayım kaç olmuş. 10, 15. dakika, 15. dakika oldu mu ya? Ne çabuk olmuş. Arada da birkaç farklı mesela aramalar falan oldu. Kısmam gereken zaten gereken yerler var. Yani o bir de konuşma araları falan dese. Aha demir buldum vallahi. Vallahi alırım. Vallahi alırım, vallahi alırım. Çok güzel. Çok rahat. Az geliyor ama bir şey olmaz herhalde. Ağırlığı var sonuçta canlının. Vallahi çok güzel. Ne verebiliyoruz? Bence cana verelim. Bizde ağırlık yapan başka bir şey mi var? Niye bu kadar? Ha, benim ağırlığım azmış. Evet, zaten metal gelmiyor. Bence boş boşuna uğraşarak bu kayayı heba etmeyelim derim ama yani bu kayayı bir daha nasıl bulacağım ki? Zaten kırıldı kırılacak. Ben bunun tamamını kırarım. Evet. Kaç tane metal çıktı bu arada? 8 adet. Gerçekten 8 adet metal çıktı sadece. Neyse. O zaman ben eve doğru gideyim. Orada evet geldik eve. Sonunda da ben bunu nasıl karşıya geçireceğim bilmiyorum. Aşağıdan dolanalım o zaman. Bu bölüm eve biraz daha fazla eşya koyacağım ve neydi o işte metal çağına geçmeyi düşünüyorum bu bölüm. Onun dışında çok yapacak bir şey yok aslında ama ne yapıyor bu ya? Çok güzel iki tane unicornumuz var. Biri erkek biri dişi mi onu merak ediyorum, bakacağım. Bunların cinsiyetleri var mı? Erkek. Erkek. Aa, ne diyor? Klanberry diyor. Klanberry. Klanberry ne lan? Klanberry. Klan Cemberry bu mu? %50 sahiplenme verdi. Keşke biraz daha erken yapsaymışız. Şu an doldu, büyüdü. Evet. Çok iyi bu. Tam bu kararında bir... Bu çok güzel oldu. 2 adet unicornumuzun olması bizim çok işimize yarayacak. Durduralım. Tamam. Biraz da evimizi geliştirelim diyorum ya. Ne diyeyim ya. Şeylerden falan yapalım. 15 seviyeyiz. Bu arada biraz seviye atlamak için pişirme kabı craftlamak istiyorum. Bu biliyorsunuz ki çok fazla seviye veriyor. Hem metal çağına geçebiliriz ama ben biraz XP miktarını arttırsam mı? Onu bilemedim. Bence bir şey yaptı o ama anlamadım ben tam olarak. Biraz cooking pot craftlarsak iyi miktarda XP alırız gibime geliyor. O ne? Metal mi bu? Bir dakika. Ama metal bir şey... Alo. Ha, kontrol takılıyor bazen.
Hı. Metale benzemiyor mu? Metale benziyor bence. Metal kayası dedim de değilmiş. Şimdi şöyle ne lazım cooking pot için? Saman odun. Saman odun. Tek boynuzlu at. Seninkine bakınca aslında sen biraz daha mı iyisin buna göre diyeceğim de ben bunu kullanacağım yine. Bu biraz daha iyi bence şu anlık. İhtiyacımız olan şey saman falan fistan lazım. Sonra bir sürü cooking pot craftlayacağım çünkü hani yeter biraz saman lazım şimdi. Kaç tane cooking pot craftlayabiliyoruz? Bir tane. Başka verebiliyor mu? Başka bilmiyorum. Başka olmuyor herhalde. Seviye verir mi? Verdi. Yani suyun altında ya, balık var mı? Yok. Balık yokmuş. Kaç seviye verdi? Evet, bakacağım. Bir seviye. Arttırsam mı acaba? Çünkü gerçekten çok iyi değil yani bu seviyeler. Şimdi bakalım inşallah daha da fazla gelebilir. Hem hasar alma şey işte item almayı arttırdım. Bu sefer de yine köklenmiş durumda. Yani biz ne yapsam yani sonuna kadar vuruyor yani bu. Evet yani. Dibine vurdu şimdi de. Neyse olur. Olur olur. Bir şey olmaz. O ne? 50 seviye. Mesela öldürebilir mi bunu? Ama arkadaşı varsa deneyesem mi acaba? Bence öldürür unicorn'u da ama denemeyeceğim ya, vazgeçtim. Şimdi bir tane daha craftlamamız lazım. İşte en yakın ağaca ilerliyorum. Sonra 21 seviye olacağız ve aşağı çeker misin? Hı. Yo, aha gelmiş zaten bunlar. Tam hazır. Ha şey gelecek 21'den. Evet 21 olalım. Nem etrafta gerçekten ağaç yok yani. Burada başladım hani unicorn, equus gibi bir şey olsun diye ama etrafta ağaç yok yani. Ne oluyor lan? Bir şey koştu mu? Ya bir şey koştu gibi ama. Tamam, bir tane daha craftladık ve evet. 21 seviye olduk. Şimdi metal toplayalım birazcık. Ve ardından gerekli eşyalarımızı yapıp kendimize güzel bir set çekelim diyorum. Deri set çekeriz. Akşam olmuş. Bu arada grafikler çok iyi.
Kırıldı ya. Neyse. Evet, bir tane daha tamir ettim. Kaç demir? 14. Mm-mm. Balta ve şeye yetmez aynı anda. Birazcık daha lazım. Tamam, bu kadar yeter. Hem baltaya hem şeye yeter herhalde. Unicorn'da da vardı. Atsam hadi. 10 tane sonra gitse 2 tane tam yeter. Evet, yeter. Yani yeter herhalde, yeter. Yani bilmiyorum. <laughs> Deneyeceğiz, bakacağız bakalım. Alalım onu. Ne istiyorsun sen? Taş. Taş. <clears throat> Alalım. Yeter mi bu kadar? Yetmez, biraz daha lazım. Tam kar yeter mi? Yeter. Craft onu. Bundan da yapalım ki bir yandan narkotiklerimizi oklarımızı hazırlamış oluruz. Ondan 2 tane yapacağım bu arada. Hatta ben buraları falan keserim. Gerekli olan bütün malzemeleri yapalım bence. Q'ya basılı tutunca şey kapanıyor ve o sayede istediğimiz gibi yerleştirebiliyoruz. Çok iyi. Ben bunu şu şekilde yerleştirdim. Bu tarafa şey koyarım. Hep eski taktikler. E'ye basan döndürelim. Tınk tınk. Tamam, çok güzel. Şöyle bakalım. Çürük etimiz var. Etimiz yok. Evet, etimiz hiç yok neredeyse. Sen bana şey vereceksin. Ver, sende yemek yokmuş ha. Öbürküne yemek koyalım birazcık. Evet, ağırlıktan yürüyemiyoruz. Tamam, atalım. Hop şöyle içeri. Hop, oyun kastı fena. Şöyle bunun yarısını buraya. Yarısını buraya. Şimdi buraya şeylerimizi yerleştirelim. İsmini unuttum. Tamamdır. Bunları da yerleştirelim. <clears throat> Sonra demir şey birazcık deri alalım. Tamamdır. Sen burada bunları erite dur. Gel. Bu arada FPS miktarımız bayağı düşük galiba. Video tamam burada. Anlamadım şu anda. Ekran kaydında olduğumuz için ve yeni harita olduğu için kaynaklanıyor olabilir tabii ki. Ama bir şey diyeceğim. Bu arada hasar şeyini açmamışım ben. Önceki videoda fark ettim. Nereden açılıyordu o? Olmamış. Niye hareket etmiyorsun sen? Kaşını bıraktı. Kaçıyor. Keşke öldürseydik. Neyse. Aa, bir dakika, uygula dedik mi biz bu arada yapıp?
Dedik. Bu arada benim oyun böyle akşama çok kasmaya başladı şu anda. Bir şeye de bakacağım. Dakikaya bakacağım. Tam 32. dakikadayız. Gerçekten deri kasacak bir hayvan bulamıyorum yani. Ama ben ne keseceğim? Abi gideyim şey mi keseyim? Triceratops mu keseyim? Seviyesine bağlı keserim aslında. Mesela 20 seviye. Bence keseriz. Oha bayağı vuruyor. Ben ne yapıyorum? Gel ki. Aa bayağı baydım ya. Ama evcilleştirmeyeceğim. Gereksiz bir hayvan. Şu anda. Evet, şimdi derisini alalım onu. 50, 60, 66. Yani yeterli değil böyle. Şöyle baktığımız zaman Gama'yı aktifleştirelim bu arada. Gamma 4 yapabiliriz. Aa, Gamma yapınca FPS'imiz biraz arttı gibime geldi. Evet bayağı şu an yumuşak, biraz daha yumuşak hatta. Aa, bayağı o şu an aha yeni O200. Buna benzer bir şey. Seni öldüreceğim ama öldürmeden gitmem seni. Şöyle mızrak atalım. At girmedi. Tam yakalayamam ama böyle. İkimiz de aynı hızda koşuyoruz çünkü. Zıplayarak yetişebilirim. Abi sen kaç hasar vuruyorsun anlamadım ki ben. Kaç canı varmış bu hayvanın, bakabilir miyim şu anda? Ya bunu böyle öldüremedi. Hasar az gibi. Nasıl sen Triceratops'la aynı... Aa, evet. Evet ben yanlış bir ayarı aktifleştirmişim yanlışlıkla. Orada onu bir kapat. Neydi? Şudur büyük ihtimalle. Heh, tamam.
Onu kapatınca Gamma 4 gitti yalnız. Tamam. Şimdi ev nerede? Burada. Onu silebilir miyiz? Tamam, sildim. Bu arada FPS biraz değil, hatta bayağı kötü. Yani yere göre hatta değişiyor. Aslında oynadıkça böyle daha da düzeliyor bu ev. Sen nasıl hala pişmedin ya? Ama biz gittik. Ya senin çoktan pişmen lazımdı. Pişme süresi çok mu fazla bilmiyorum ki. Niye bu kadar yavaş? Şu an çoktan pişmesi lazımdı onu, ben size söyleyeyim yani. Hem de çoktan çoktan yani. O kadar. Büyük ihtimalle o ayarları yapmadık. Ondan kaynaklanıyor olabilir. Evet. Bilin ne yok? Odun yok, zaman yok. Şimdi onu yapacağız. Deremiz bitecek. Ben anlamadım şu an ne yapacağız. Unicorn bayağı az vuruyor bu arada. 20 seviye 200 bile kaç bin kere vurarak öldürdü. Valla bu bizim evimizi pek koruyabileceğini zannetmiyorum ben. Ne istiyorsun sen? Taş. Taş var bizde. Aynen. Kaç deri istiyorsun? 20. Tamam, iyi. Yatak da yapabiliriz ama yatak için saman lazım biraz da. Ağaç. Evet. Donuyoruz. Yani bu kadar soğuk oluyor mu bilmiyorum ama donuyoruz şu an yani. Yatak yaptık. Okları yaptık. Bir sürü kitap. Yani bu unicorn'un bak bu kadar büyük boynuzu var. Onu rakibe geçirse var ya. Yani ne olur yani siz düşünün. Böyle büyük bir boynuzun var yani. Onunla da bir şey yaparsın değil mi? Bence de. Evet. Bugün videoyu çok uzun tutmayı düşünmüyorum. Çünkü yani zaten önceki sefer bayağı uğraşmıştım ve az izlenmişti. Çünkü işte uzun sürenin ardından video atınca böyle oluyor tabii. Bu sebebiyetten dolayı da bir dakika, ben bir tane craftlamak için kaç tane oldu? 5 tane. Hepsi oldu. Acayip yakından mı olunca? Oğlum o zaman çok saçma. Ben bunu yakından bekleyeceğim illa. Oha, bittik biz. Olmuyor mu oraya? Abo. Hesaplayamamışız biz onu ya.
Neyse böyle yapacağız artık. Hesaplayamamışız orayı. Olsun. Bunları atalım için. Ne istiyorsun sen? Deri. Bir adet bundan ve bir adet bundan ver bana. Çok güzel. Sorun şu ki deri kıtlığındayız. Deri yüzünden bir şeyler craftlayamıyoruz. Bunları koyduk. Şimdi sırada yatakta. Tamam. Başka bir şey kaldı mı? Dolaplar falan var. Aa, bir de şey. Kamp ateşi yapmamız lazım. Aa, odun yok. Odun. Bir tane daha çakmak taşı. Oo, yine ses yine damardan girmeye başladı. Harika bir şekilde. Tamam. Bir adet yeterli. Hop, baltamızı koyalım. Artık yeni baltamızı. Şöyle. Şimdi nasıl kapa... Aa, böyle yapınca direkt... Hangi tuşla atıyorduk? O muydu? O ne lan? Bir dakika. Niye öyle? Tövbe. Oğlum sen niye takip ediyorsun lan beni? Şuraya atalım onu. Sen tam etmeme takip yeter. İki tanesini zaten. 3 seviye mi aldın sen? Sen hasar al ya. Evi korursun diyeceğim de ne kadar hasar alıyorsun ki? Hop şöyle alalım. Çok güzel. Artık şeyimiz de var. Evet. Şimdi son birkaç bir şey kaldı yapmamız gereken. O da birazcık deri kasıp bir şeyler yapmak. Ama bir şeyi bayıltarak öldürmek daha kolay oluyor. Çünkü nedenini söyleyeceğim. Bu unicorn'un bayıltma olayı aşırı işe yarıyor ya. Onu denedim de çok iyi bu arada. Tamam. Şimdi bu bizi şey yapar ama sorun şu ki etrafı göremiyorum gerçekten. Bekleyeceğiz ve şimdi ilk olarak bizim bir şeyler kesmemiz gerekiyor. Şurada Pterodon gördüm. Pterodon'u keselim ya, evet. Çok heybetli bir hayvan ya. Şu koşuşa falan baksana. Çok iyi ama yani gel gelin yeteneğe pek idare etmez. Ben seni tekte bayıltır mıyım? 135 mi? Rengin ve seviyen çok güzel ama seni alsam mı ki? Neyse ben sonra başka bulurum ya. Öldüreceğim. Oğlum her yere de müzik sokmayın ya. Tamam. 5 seviye verdi. Çok güzel. Dayanıklılık verelim 2 tane. Fiziksel hasar vereceğim bir de. Çok güzel. Açlıktan ölüyoruz, yemeğimiz yok. Hepsini böyle bu arada. Bana bir şeyler versene. Yiyeyim ben onları. Heh, olur bunlar.
Tamam. Bir tane daha buldum. Seni bayıltabilir miyim acaba? Düşüksen bayıltacağım. Bence bayılmazsın. Ama sen öldüremem ki. Evet doğru, bola yok. Craftlayabilir miyiz? Craftlayamayız. Ne istiyorsun? Bola için. Taş mı? Saman. Yani şimdi, yani bir Equus'u öldür yani. Evet, unicorn evet avlanmak için güzel bir hayvan olmadığını bize kanıtlamış durumda arkadaşlar. O zaman bir Triceratops şart oldu. Bence güzel seviyeli bir tane bulup onu öldürüp yavrusunu alabiliriz. En kolay ve mantıklı olan bu. Çünkü öbür türlü hem onu bayıltmak falan veya arkadaşları varsa sorun yaratabilir. Biz bu arada craftlayalım giysiyi. Tamam. Ah güzel. Kaç oldu? 27 seviye. Bu arada bir şey diyeceğim de bizim bir ağırlık yapan şunu atar mı? Tamam. Bunlar craftlanan dursun. Ben karşıya geçelim bari. Düşeceğim. Geç. Mesela unicorn'la gezme, Buffalo evcilleştirsek. Evet. Bence sonraki videonun konusu Buffalo evcilleştirmek olabilir. Güzel bir başlık gibi. Her zaman şimdi eve doğru ilerleyeyim. Eve doğru ilerlerken tek başına bir tane şey buldum, Triceratops. En kötü ihtimalle kaçabilirim zaten ama baymayı deneyeceğim. Belki evcilleştiririz. Bismillah. Hadi. Bayıldı mı? Vallahi kaçıyor. Bir şey diyeceğim. Nasıl o kadar kolay baydı? Bayıldı şu anda bu değil mi? 900 torporu nasıl verdi bu bu kadar hızlı? Bilmiyorum. Ama ben bunu şey yapmayacağım. Evcilleştirmeyeceğim. Çünkü 145 seviye bence yeterli değil. Ama gerçekten çok az vuruyor. Bunun derisini alalım o zaman hemen. Çok güzel. Bayağı az vuruyorsun ya. Ama torpor gerçekten aşırı iyi veriyor yalnız. Mesela çok yüksek seviyeli bir şey değilse ben ölüyorum bu arada. Onu fark ettim şu anda. Hemen zırhlarımızı giyelim. Üşüme yapıyor mu hala? Nasıl yapıyor ya? Bir şey değil mi? Hemen eve, hemen eve. Evet, öldüm öleceğim. Yanlışlıkla yere düştüm çünkü. Şu anda birazcık daha şansımı zorlarsam. Odunlar tamam. Çabuk çabuk. Oh tamam. Çok güzel.
Burası sesi duyuyorsunuz mu? Böyle nefes alıp veriyor. Saçmaymış. Tamam, acilen yemek verelim. Tamam, güzel. Bunu cana verebiliriz. Çok güzel. Evet. Şimdi ok tamam. Evet. Sonraki bölümde bir Triceratops veya bir Buffalo evcilleştirmeyi düşünüyorum ama şu an dakika bir kontrol yapalım hemen. Dakika çek yapalım. 50. dakika mı? Evet. 50 gayet yeter. Ve şu an unicorn'umuzla videomuzun hadi sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Bay bay.